Selam gençler, haftanın sorularında dördüncü haftaya geldik. Artık bu haftadan itibaren bu soruları gece geç saatte yayınlayacağım. Yani günün en sonunda uyumadan önce kısa, kısaca bir tekrar yapmanız için bir T Y T iki A Y T sorusunu izleyip yatmanız ve günün tekrarını yapmış, bu konuların tekrarını yapmış olmanız için bunların hepsini artık belirli bir geç saatte yayınlayacağım. Günün son soruları olsun. Evet, bu haftanın ilk T Y T sorusu bir optik kırılma sorusu. Ara kesitleri birbirine paralel olan K L M N ortamlarını vermişiz ve ışığın izlediği yolu gösterip bunların kırıcılık indislerinin sıralamasını istemiş. Şimdi kırıcılık indisi sorularında geçiş yaparken bunlara paralel yüzlü ortamlar diyoruz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşıyorsa eğer az yoğundan çok yoğuna geçti. Normalden uzaklaşıyorsa çok yoğundan az yoğuna geçti diyordum. Bak şimdi. Işın geldi, normaline yaklaştı. Yani az yoğundan çok yoğuna. Yani ikili kıyasladığında L büyüktür K kıyaslamasını elde ettin. Şimdi L'den M'ye geçmeye çalışırken ışının doğrultusunu çizdin. Normal dediğim dik çizgiden uzaklaştı. O zaman çok yoğundan az yoğuna, yani L büyüktür M oldu. M'den de P'ye geçerken tam yansıma yapmışsa yine çok yoğundan az yoğuna M büyüktür P oldu. Tek denememde, ilk denememde sıralama net olarak oturmadı. Çünkü L K'dan L M'den büyük. O zaman bu tip sorularda paralel yüzlü ortamların bir tanesi ortadan çekilip çizime devam edilebiliyor. Yani ben mesela burada L'nin büyük ama K ile, K ile M'yi kıyaslamak zorunda olduğum için hangisinin daha büyük olduğunu kıyaslamak için aradaki L'yi çekip çizimi bir daha yapmam lazım. Ya çok uzun. Bunun başka bir yöntemi muhakkak olmalı değil mi? Hemen hemen size benim tavsiye ettiğim yöntemi öğreteyim. Hiç bu kadar uzun, bu kadar karmaşayla uğraşmayalım. Yine biz normallerimizi çizelim. İki ortamdaki normalimizi çizelim. Ve sonunda buralara açı değerleri belirleyelim. Mesela burası alfa olsun. Şunun normalle yaptığı açı beta. Bunun yaptığına da gamma diyeyim. P'ye hiç bakmıyorum. P'ninki açı değeri verdiğimde hepsinden daha büyük, kocaman oldu. Şimdi açılarını sırala deseydim, normalleriyle yaptıkları açıları sırala deseydim, bak gidişattan çok belli değil mi? Teta büyüktür. Sonra alfa, en küçüğünde beta açısı olduğunu gördüm. Şimdi bunların hangi bölgeler olduğunu yazalım. Alfa K bölgesinde yapılan, beta L bölgesinde yapılan, teta da M bölgesinde yapılan açı. Bak bütün paralel yüzlü ortamlarda çok basit bir tane kural var. Küçük açı, büyük indis. Büyük indis. E bitti soru. O zaman ben açıları büyükten küçüğe biliyorsam kırıcılık indislerinin de tam tersi olduğunu yazabilirim. O zaman L, K, M sıralamasına ulaştım. P en küçük çünkü P'de bir açı yazmaya çalışsam şöyle koskocaman bir açı olur. Normalini yapsam doksan derece olur. P tam yansımanın karşıya gelindiği bölgedir. O zaman sıraladığımda hop P de buraya gelir. L, K, M L K M P şıkkına ulaşmış olurum. Bak bu her zaman ister sayısal değerli soru verilsin ister böyle açılı değerler verilmesin. Her zaman küçük açı büyük indis kuralıyla çözebileceğim bir soru. Şimdi A Y T zamanı. Eşit kalınlıklı ince türdeş üçgen biçimli levhalar ve düzlem aynadaki şekilleri verilmiş. Bak soru ince ve güzel. Soru kütle merkezinin görüntüsünü soruyor. İyi okumazsan yanlış cevaba gidebilirsin. Eşit ağırlıklı K L M N'nin kütle merkezini bulacağım. Bir de utanmadan düzlem ayna koyduk. Onun da görüntüsünü alacağız. Dikkat. Şimdi K ile L'nin kütle merkezini buluyorum. Bir üçgenin kütle merkezini şöyle çizdiğimde şu kenar ortayların kesim noktasıydı ve tabanı bire iki bölüyordu. Yani K'ya iki K diyordum. Ama bu beni çok ilgilendirmiyor ama ben sadece burada bilgi olarak verdim. Şurada kullanacağım. K'nın kütle merkezi şurada. L'nin kütle merkezi burada ve bu uzaklıklar ikisi için eşit. O yüzden bu ikisinin kütle merkezi tam şu noktada oluştu. N ve M için bakıyorum. Onun için de burada, onun için de burada bire iki. Ters verseydim o bire ikiyi kullanmak zorundaydım. Yani şu uzaklıklar eşit. O zaman bu ikisinin kütle merkezi yine bu ikisinin tam ortası olan şu nokta. Bu cisimlerin toplam kütle merkezi burada oluştu. Bunun normalde kendi kütle merkezi x'i eksi üç, y'si artı üç olan nokta. Soru bana görüntüsünün sorduğu için bu noktanın y'ye göre simetriğini aldığımda bu noktanın y'ye göre simetriği tam şuraya denk gelir. O zaman görüntüsünün koordinatları üçe üç olacak. Yani Edirne. Sen direkt kendisini alırsan Adana'yı işaretlersin. Yazık olur, bildiğin soru boşa gider. İkinci sorumuz ise yukarıdaki olaylardan hangilerinin nedeni merkezcil kuvvettir? Çembersel, düzgün çembersel hareket yapan her cismin hareketinin sebebi merkezcil kuvvettir. Lavabodaki suyun dönerek boşalması bir dönme ekseninde olduğu için yapılan hareket çembersel hareket merkezcil kuvvet etkisinde. Lunaparklardaki eğlence trenlerinin o roller coaster'a benzeyenlerin çembersel yörüngede hareket etmesinin sebebi dışarıya doğru etkeden merkez kaçı dengeleyen merkezcil kuvvet. Yatay yolda viraj dönen aracın hareketi yine merkezcil kuvvet etkisi. Yani buradaki çembersel hareket yapan her cismin hareket sebebi merkezcil.